Herkese selamlar, saygılar kıymetli dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Tabii ki de Sweet Bonanza'dayız. Sweet Bonanza'nın renkli, keyifli ve eğlenceli dünyasından herkese kucak dolu selamlarımı yolluyorum. Bana bol şans, size iyi seyirler. Arkadaşlar kanalıma girip like atmayı unutmayın. Yorum bölümüne girip yorum yapabilirsiniz. Yorum bölümüne de linki bırakıyorum. Sizler de güvenilir bir şekilde oynayabilirsiniz. 5000 TL bir bakiyem var. 800 TL satın almayla başlıyorum. Güzel, keyifli, bol kazançlı bir oyun dileyerek oyuna giriş yapalım. Kazancımız bol olsun. Boş geçmiyoruz. Karpuzlar gitti. Üzümlerin devamı. Çok güzelsin. Gönder gelsin 50 çarpan. Ama combo olmadı. Fena değil. 50 çarpan boşa geçmedi. Çarpanlara bak ya. Süper çarpan veriyor ama bir türlü combo olmadı. Bu elden zarar yazdı. Haydi Sweet Bonanza, şu yüzümüzü güldür artık. Üzümler gitti. Devamı gelsin. Muzların devamını da yolla kral. Çok güzelsin. 16 çarpan. Bak ya, bomboş geçiyor ya. Bu elden de zarar. Haydi Sweet Bonanza'm, bu sana yakışmıyor be kral. Haydi güzel bir şanlanman lazım artık ya. Güzel bir çarpan daha at artık. Gönder güzel bir çarpan.
Bak ya. Ya bu kadar da olmaz ya. Aldığımız paraya bak, 80 TL. Hiç yakışıyor mu sana ya? Gönder gelsin artık. Sağlam bir çarpanla bitir işi. Muzlar tek değdi. Haydi oğlum güzel bir combo olsun artık ya. Bu sana yakışmıyor. Haydi be Sweet Bonanza'm. Dibe doğru çöküyoruz. Bakalım sonumuz hayır olsun. Gönder gelsin artık bu çarpanla süsle be. Allahsız 50 çarpanı bak hele boşa attı ya. Lan var ya vallahi deli olacağım ya. Bildiğin dalga geçiyor benimle ya. 5 spin, haydi uğurlu 5 spinimiz olsun. Sweet Bonanza bugün hiç tadında değil. Haydi oğlum güzel bir çarpan at artık be. Vallahi var ya deli oldum ya. Bence hiç zorlamayalım. Bugün de böyle olsun. Kendinize iyi bakın. Kanalıma girip like atmayı unutmayın. Yorum bölümüne girip yorum yapabilirsiniz. Yorum bölümüne linki bırakıyorum. Siz de güvenilir bir şekilde oynayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.